Evet. Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu üzümü de kendi ellerimle kuruttum. Bir kırk kilo falan var bundan. Burada toplanacak asmada üzümlerimiz var. Bunlar da arıdan korumak için böyle güzel karantina altına aldık bunları. İçinde üzümlerimiz yetişti. Çok da dağıttım. Bu asma iki üç yüz kilo üzüm veriyor. Konuya, komşuya, herkese dağıttık. Yani üzümler filenin içinde. Hiç de bir şey olmamış. Ne çürük var ne bir şey var. Bugün biraz keseriz. Yani bu tezgahta da üzümü kuruttum. Hanım burada domates salçası yaptı mı bunun içine, içine naylon seriyoruz. Burada da domates salçası daha güzel kuruyor yani. Aha. Geçen haftaki cennet elmaları kurumuş arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Yeme kıvamına gelmiş işte. Kuruyunca bu şekli alıyor yani. Bir cennet elması yaklaşık yani epey beş altı kilodan herhalde de bir kilo anca çıkar. Aha. Böyle bir hal alıyor kuruyunca. Çok da güzel bir lezzeti var bunun. Aroması da güzel. Şimdi tabii ki biraz zahmetli iş ama burada cevizleri kuruttuk. Cevizler kurudu. Bunlar toplanacak. Şu taraf yeni kuruyor. Aha bugün yapılan cennet elmaları da bunlar. O öbürleri yaklaşık sekiz dokuz gün oldu onlar şey yapar, yapılalı. Bunlar da bugün yapıldı. Herhalde de on gün içinde bunlar da kurur o vaziyete gelir. Ama çok güzel oluyor. Lezzetli, leziz bir tadı var. Yani bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizlere daha değişik videolar çekip sizleri memnun etmek üzere daha güzel yerler. Ben çok gezen bir insanım. Onun için gittiğim yerlerin videolarını size çekip çekip göndereceğim. Siz de memnun kalacaksınız. Yani anlatmaya gerek yok.
Herkese hayırlı akşamlar diler. Hoşça kalın derim.